Balıkesir BÜYÜKŞEHİR Belediyesi sokak hayvanları için ücretsiz mama yardımında bulunarak hem patili dostlarını hem de sokak hayvanlarına yardım eden hayvanseverleri sevindiriyor. BÜYÜKŞEHİR Belediyesi bu kapsamda iki farklı noktadan üç bin hayvansevere bir günde on sekiz ton mama dağıtarak can dostların beslenmesine katkı sağladı. Balıkesir BÜYÜKŞEHİR Belediyesi bir gün içerisinde iki farklı noktadan üç bin hayvansevere sokakta yaşayan can dostlar için on sekiz ton mamayı ücretsiz olarak dağıttı. Edremit Sokak Hayvanları Tedavi Merkezi ile şehir merkezinde bulunan Kültür Sanat ve Etkinlikler Müdürlüğü önünde kurulan standlarda mama dağıtımı yapıldı. Hayvanseverler dağıtıma büyük ilgi gösterdi. BÜYÜKŞEHİR Belediyesi'nden aldıkları mamaları sokak hayvanlarıyla buluşturacak olan hayvanseverler yapılan dağıtımdan oldukça memnun kaldı. Gerçekleşen bu dağıtım sayesinde sokaklarda yaşayan can dostların beslenme ihtiyaçları daha kolay bir şekilde karşılanıyor. Sokak hayvanlarının güvenle, sağlıkla ve huzurla yaşaması için çalışmalar gerçekleştiren BÜYÜKŞEHİR Belediyesi, sokak hayvanları için yaptığı uygulamaları yaygınlaştırmaya devam edecek.
İyi günler olsun. İyi günler abicim.
BÜYÜKŞEHİR Belediye'mizin bu uygulamasını destekliyoruz, takdir ediyoruz. Sokaklardaki hayvanlarımız gerçekten zor durumda. Ee, bu desteklerden dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Benim kendi evimde de baktığım kedim var. Bahçemde de baktığım kedim var. Dışarıda çok kediye bakıyorum.
Ya ben harika bir şey olduğunu düşünüyorum. Kendi evimde de iki tane kedim var. Ama tabii sokaktakilere yardım edilmesi çok daha farklı bir şey yani. Hani evdeki ne biz zaten bakıyoruz ama sokaktakiler için çok çok fa- ya- yani yararlı bir şey olduğunu düşünüyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Ne demek? Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Ne demek? Geçmiş olsun.